Gençler, Özel Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, dirençlerin bağlanmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar konumuza. Bu konumuzda artık matematiksel hesaplamalara başlıyoruz arkadaşlar dirençlerle ilgili. Seri bağlanması, paralel bağlanması, yani bağlanmaları bitireceğiz. Ondan sonra bunlarla ilgili artık hesaplamalar yapabilmeye başlayacağız. Şimdi bakalım seri bağlanma nedir öncelikle? Seri bağlanma dirençlerin yan yana bağlanması. Bakın bu şekilde aynı telin üzerine bağlanması durumunda dirençler arkadaşlar toplanır. Toplamına eşittir. Yani burada eşdeğer direnci yazacak olursak R1 artı R2 kadar olacağını söyleyebiliriz. Yani burada seri bağlı dirençlerin sayısı arttıkça eşdeğer dirençte ne olur? Artar diyebiliriz arkadaşlar. Eşdeğer direnç devredeki her bir dirençten daha büyüktür. Yani buradaki eşdeğer direnç bunların toplamı olduğu için haliyle buradaki herhangi bir dirençten büyüktür diyebilirsiniz gençler. Peki bir direncin arkadaşlar seri bağlı olduğunu nasıl anlayacağız? Eğer aynı tel üzerindeyse arkadaşlar bakın seri bağlı olduğunu söyleyeceğiz. Bunların toplamını alıyorum. R, 2R, R topladığımız zaman ne yaptı? 4R. Ama tele şekil verilmişse yani bu sonucu değiştirmez arkadaşlar. Tele şekil verilmiş olması gene aynı tel üzerinde. Sanki bu dirençler paralel gibi duruyorlar. Ama dikkat ederseniz bakın aynı tel üzerindeler. O yüzden toplayacaksınız. Yani toplamları ne yapar bunların? 30, 20, 50, 60R olarak buradan yazabiliriz. 60 ohm pardon. 60 ohm yazabilirsiniz bunun. Bunun direncine baktığımızda 2R, R yine aynı tel üzerinde 3R. Hepsi topladığımız zaman ne yapar? 6R yazabilirsiniz. Burada yine bakın farklı şekillerde ama görünüm olarak paralel gibi görünse de bunlar aynı tel üzerinde olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın 3, 5 ne oldu? 6 ohmluk bir eşdeğer direnç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi iki tane seri bağlanmış direncimiz olsun. Bunları da pile bağlamış olalım. Buradaki dirençlerimize de birer voltmetre bağlamış olalım potansiyel farklarını ölçmek için. Şimdi burada arkadaşlar bunların ikisinin de üzerinden aynı akım geçer. Neden? Çünkü seri bağlılarda arkadaşlar akımın gidebileceği başka bir yol yoktur bakın. Yani voltmetreler açık anahtar gibidir demiştim az önce, hatırlayın önceki dersimizde. O yüzden burada siz açık anahtarın üzerinden akım geçemeyeceğine göre akım buradan geçecek bakın. Yani seri bağlı dirençler üzerinden geçer. O yüzden akımlar birbirine nedir? Her zaman seri bağlılarda eşittir diyeceğiz. Peki buradaki voltmetreler hangi değerleri gösterir dersek? Burada arkadaşlar bakın I1 çarpı R1 çarpacaksınız bakın. Buradaki dirençle buradan geçen akımı çarparsanız buradaki potansiyel farkın göstereceği değeri gösterir. Yine burada da bakın I2 çarpı R2 derseniz arkadaşlar, yani I çarpı R2 buradaki potansiyel farkı size verecek arkadaşlar. O yüzden seri bağlı dirençlerin uçları arasındaki potansiyel fark direncin büyüklüğü ile nasıl? Doğru orantılı. Yani direnç ne kadar büyük olursa voltaj da o kadar büyük oluyor. Çünkü aynı akım değeri geçiyor. İkisinden de bakın. İki dirençten de aynı akım geçiyor. O yüzden direnci büyük olanın voltajı da ne olacak? Potansiyel farkı da büyük olmuş olacak. Peki üreticinin potansiyel farkı nedir? Buradaki dirençlerin potansiyel farkların toplamı kadardır. Yani V1 artı V2 kadardır diyebilirsiniz. 3 tane olsaydı 3'ünü de toplayacaktık arkadaşlar. Gelin bunu bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Ampermetrelerde, voltmetrede okunan değerleri arkadaşlar bize sormuş. Evet, boşlukları dolduralım. Şimdi burada öncelikle eşdeğer direnci bulalım arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın buradan şöyle yazabilirsiniz. Yani şuradaki pilin voltajı V eşittir I çarpı ana kol akımı çarpı R eşdeğer direnç yazdığınız zaman ana kol akımını bulabilirsiniz arkadaşlar buradan. O zaman eşdeğer direncin bakın ne kadar? 8, 10, 14. Yani toplamı kadardır. 14 olduğuna göre buradaki voltaj da 28 olduğuna göre arkadaşlar buradan geçen akım ne kadardır deriz? 2 amperdir. 2 çarpı 14 28'i verir. Demek ki ana kol akımı ampermetre bunu gösterecek 2 amperdir. Ve bu değer arkadaşlar hem buradaki 2 ohmluk dirençten geçecek, hem 4 ohmluk dirençten geçecek, hem de arkadaşlar 8 ohmluk dirençten geçecek. Hepsinden aynı akım geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi burada baktığımızda voltmetrenin gösterdiği değer buradaki akımla voltaj direncin çarpımı olduğunu söylemiştik. Yani V eşittir I çarpı R'den bulabilirsiniz demiştim. Akımı 2 olduğuna göre direnci de 2 olduğuna göre 2 çarpı 2 ne olur? 4 volttur diyebiliriz buradaki potansiyel fark. Buradaki potansiyel fark o zaman 2 çarpı 4 burası da 8 volttur arkadaşlar. Buradaki voltmetremiz neyi gösterir? 2 kere 8 16 voltu gösterir deriz. Bakın bir de kontrol edelim. Buradaki pilimizin voltajı buradaki voltmetrelerin gösterdiği değerlerin toplamına eşittir demiştim. Toplayın bakalım ne oluyor? 16 4 daha 20, 8 daha 28 verdi mi? Verdi. Yani bunu da sağlaması gerekiyor gençler. Buna da dikkat edersiniz. Yeni örneğimize bakalım. Burada ampermetre 3 amperi gösterdiğini söylemiş. Voltmetrede 15 voltu gösterdiğini söylemiş. O zaman pilin voltajı ne kadardır? Ve pili soruyor bize arkadaşlar. Bu pili bulabilmemiz için buradaki devrelerin voltajlarını bilmem lazım. Çünkü bu ikisinin toplamı pilin voltajını verecek. Bir tanesini vermiş bakın 15 volt ama bunu vermemiş. Bunu bulmam lazım. Yani şuraya bir voltmetre bağlamış olsaydım bu neyi gösterirdi? Buradaki voltmetrenin gösterdiği değer ne olur yani? Şu V1 bu da V2 gibi düşünün böyle. Bu arkadaşlar bakın 3 amper akım geçtiğini söylemiş. Akım buradan 3 amper geçmiyor mu? Buradan da 3 amper geçiyor yani baktığımız zaman değil mi? Yani o zaman ne olur? 3 kere 4 burası ne kadardır? 12 volttur arkadaşlar. Buradaki voltmetrenin gösterdiği değer. O zaman bu da 15 olduğuna göre bu ikisinin toplamı da neyi verecek size? Pili verecek arkadaşlar. Yani V1 artı V2. Yani 12 artı 15 ne yapmış oluyor? 27 volt olarak bulmuş oluyoruz. Burada size Buradaki direncin büyüklüğü ne kadardır demiş olsaydı o zaman da ne yapardık? Yine V eşittir I çarpı R yazsak burada arkadaşlar 5 ohm olur değil mi? 3 kere 5 15'i verir çünkü bakın. Buradaki direncimizin değeri de ne kadardır? 5 ohm'dur diyebiliriz. Cevap ne olacak? 27 volttur diyoruz. Evet, yeni örneğimize baktığımızda yine ampermetre ve voltmetrelerdeki değerler arkadaşlar soruluyor. Dirençler verilmiş, pilin voltajı verilmiş bakın gördüğünüz gibi. O zaman şuradan bakın yararlansak arkadaşlar V eşittir I çarpı R eşdeğer demiştim ya. Eşdeğer direnci bulabilirim bakın toplamları ne kadar? Seri bağlı çünkü 9 ohm. 9 ohm. Buradan ne kadar akım geçmeli ki arkadaşlar 27 volt olsun? 3 kere 9 27 yani 3 amperlik akım geçmesi gerekiyor. Demek ki ana kol akımımız ne kadar? 3 amper. Bu akım buradan da geçiyor, buradan da geçiyor arkadaşlar. Yani aynı akım geçiyor bakın seri bağlılarda demiştim. O yüzden hepsi 3'er amper olarak yazılır. Şimdi burada voltmetrelerin değerleri bunların çarpımı kadar olacak. Yani I çarpı R bakın V'yi veriyor. Değil mi? Yani V eşittir I çarpı R. O zaman bunun I'si 3, R'si de 5 olduğuna göre 3 kere 5 15 volt budur. 3 kere 4 12 volt budur. Bunları topladığınız zaman neyi verir? Bakın 27 voltu veriyor. Bakın gördüğünüz gibi sağlıyor yani gençler. Tamam mı? Diğer değerleri de bulmuş olduk zaten. Evet, yeni örneğimize bakalım arkadaşlar. Burada pilin gerilimi, ampermetre ve voltmetrede okunan değerler sorulmuş bize. Evet, bu biraz daha karmaşık gibi görünse de aslında arkadaşlar bakın çok karmaşık değil. Neden? Ben şöyle bir şey söylemiştim size. Voltmetreler arkadaşlar açık anahtar gibidir demiştim. Sanki burada açık bir anahtar varmış gibi düşünün. Burada da açık bir anahtar varmış gibi düşünün. Yani buralardan akımın geçme şansı yok. Yani bunlar nasıl bağlı birbirine? Seri bağlı bakın. Yani bu üçü birbirine seri bağlı olduğunu görmüş oluyorsunuz buradan. Sadece şu iki direncin voltajını buradan 36 volt olarak görüyorum. Ya da işte şu ikisinin direncinin arkadaşlar voltajını buraya yazacağım. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Şimdi o zaman nereden gideceğim? Şu voltaj verilmiş bakın, dirençler verilmiş. Şuradan yola çıkalım. Voltaj neydi? I çarpı R demiştik arkadaşlar. Yani buradaki R yerine kaç yazmam lazım? Şu ikisinin üzerine bağlamışım. O zaman 4 ohm yazmam lazım. Çünkü seri bağlı bakın. Buradan geçen akım ne kadar o zaman? 36 kaçta? 4 kere 9 36. Yani demek ki buradan 9 amper geçiyor. Buradan 9 amper geçiyor. Buradan 9 amper geçiyor. Çünkü bunlar seri bağlı. O zaman buradan da 9 amper geçiyor dememiz gerekir. Var mı buraya kadar sıkıntı? Yok. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın. Şunun voltajı sorulmuş. Bunu da bulalım. Mesela şunun voltajı nedir? 3 kere 9 27 volt değil mi? Şunun voltajı nedir? 6 kere 9 54 volt diyebiliriz. Bunları böyle ayrı ayrı toplayıp da buraya yazabiliriz. Veya arkadaşlar şu ikisinin dirençlerine bakın çarpı da yazabilirsiniz burayı. Şöyle öyle yapayım bunu. V eşittir hani I çarpı R diyeceğiz ya. I zaten 9 amper. Eşdeğer direnç de 3 6 daha 9 yapar. O zaman 9 kere 9 burası ne yapmış oluyor? 81 voltluk burada gerilim oluşmuş oluyor arkadaşlar. V2 gerilimi. Ama bir de bize pili sormuş bak. Bir de pili sormuş. Pil nedir? Bu dirençlerin üçünün de voltajının toplamıdır. Bakın üçünün de ayrı ayrı toplamıdır. Böyle ayrı ayrı toplayıp da yazabilirsiniz. Mesela şunun voltajı ne kadar? 9 çarpı I çarpı R'den 9 volt. Hepsini ayrı ayrı toplayıp bulabilirsiniz. Yani 9 artı 27 artı 54 yazıp buradan sonuca gidebilirsiniz. Veya şu ikisi verilmiş zaten bakın 36 diye. 36 54 diye toplayıp buradan da yapabilirsiniz. Yani toplamı ne olmuş oluyor? 90 mı oluyor arkadaşlar? Evet, cevabımız 90 yapıyor. Hem buradan 90 çıkıyor hem bakın bu ikisini topladığınızda da 90 sonucuna ulaşmış oluyorsunuz. Pilin voltajı 90 volttur arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar dirençlerin paralel bağlanmasına. Aynı noktalar arasına arkadaşlar bağladığınız dirençler birbirine paralel olduğunu söylüyoruz. Mesela şuraya A noktası desek buralara. Aynı noktalar arasına bağlamış oldunuz. Bakın her direnci AB noktalar arasına bağlamış oldunuz. O zaman bu dirençler birbirine paraleldir. Peki eşdeğer direncini nasıl bulacağız? Yani bu üçünün yerine yazabileceğimiz bir direnç ne olabilir derseniz nasıl buluruz bunları? Eşdeğer direncini. Bunları bulurken arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. 1 bölü R eşdeğer eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 şeklinde arkadaşlar. Tek tek yazacaksınız arkadaşlar bunları. Nokta nokta, yani 2'den fazlaysa arkadaşlar, 2 ya da 2'den fazlaysa eşdeğer direnci bu şekilde buluyoruz bakın. Evet, buradaki eşdeğer direncin sonucunu bulup arkadaşlar burada cevap olarak yazabilirsiniz. Ama bu denklem sonucunu bulmanız lazım. Bunun pratik bir yolu yok mu diye soruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 2'den fazlaysa yok arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor 2'den fazlaysa. Ama ya da ikili ikili yapabilirsiniz. Birazdan onu da bahsederim. Ama ikili bir yöntemimiz var arkadaşlar, pratik, ondan bahsedelim. Mesela sadece 2 tane direnç paralel bağlıysa bunun eşdeğer direncini bulurken çarpımlarını toplamlarına böleceksiniz. Yani R1 çarpı R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 dediğiniz zaman çarpımlarını toplamlarına böldüğünüz zaman bu size eşdeğer direnci pratik olarak bulmanızı sağlar arkadaşlar bakın. Eğer çok fazla sayıda aynı dirençten varsa bunun da pratik bir yolu var. Onu da bulabilirsiniz pratik bir şekilde. Mesela dirençlerin hepsi R ise 3 tane direnciniz varsa yani bunun eşdeğer direnci R bölü 3'tür. Yani 1 bölü 3 R diyeceğiz. Eğer 5 tane R direnci olsaydı 1 bölü 5 R, yani direnç sayısına bölüyorsunuz. Aslında R bölü N olmuş oluyor. Yani burada eşdeğer direncin değeri. Kural olarak arkadaşlar mesela 6 ile 3 ohm. Bunların eşdeğer direncini hesaplayalım isterseniz. Yöntem olarak arkadaşlar öğrendik. Ne yapıyorduk? Çarpımların toplamlarına bölüyorduk eşdeğer direnci bulurken. O zaman 6 çarpı 3 bölü dedik. 6 artı 3 diyeceğiz. 3 kere 6 18. 6 3 daha 9 yapar. Ne oldu? Cevabımız 2 ohm olarak bulduk. Bakın sonuç hem 6'dan hem de 3'ten küçük arkadaşlar. Yani bu tesadüf mü? Tesadüf değil arkadaşlar. Burada her zaman ama her zaman burada çıkan sonuç eşdeğer direncin sonucu buradaki dirençlerin en küçüğünden de küçüktür arkadaşlar. Tamam mı? En küçük dirençten de daha küçük olur.
Yani bu kural olarak arkadaşlar bunu aklımızın bir köşesinde olsun. Tamam mı? Her zaman en küçük dirençten de küçük bir sonuç verir arkadaşlar. Evet, örneğin bu soruya bakalım. Eşdeğer direnci bulmaya çalışalım. Ne dedik? Paralel bağlı olanları nasıl buluyorduk? Çarpımların toplamlarına bölüyorduk. Yani 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 diyeceksiniz. Yani 18 bölü 9 2 ohm arkadaşlar burası. Şimdi bak devremiz şöyle olmuş oluyor. Tekrar çizeyim daha kolay anlaşılsın. Şu ikisinin yerine artık ben bir 2 ohm yazabilirim buraya. Bu 2 ohm oldu. Şurada da bir tane 4 ohm var. Onu da yazayım. Şuraya da 4 ohm. Altta da bir tane 12 ohm var. Onu da çizdim bakın. 12 ohm. Şimdi şu 2 ile 4 nasıl bağlı? Seri bağlı değil mi? Toplamlarını alacağız. Yani buraya 6 ohm dememiz lazım. Yani devreyi biraz daha bakın basit hale getirmiş oldum. Siz bunu arkadaşlar böyle her seferinde böyle çizmenize gerek yok. Ben sadece ilk olarak böyle anlayabilmeniz için böyle yaptım. Yani şunu 6 ohm bulduk. Şuraya da arkadaşlar 12 ohm vardı zaten. Bunlar paralel bağlı bakın. Tekrar 6 çarpı 12 çarpımlarını toplamlarına bölelim. 6 artı 12 dersek buradan ne bulmuş oluyoruz? 72 bölü 18 kaç katı arkadaşlar? 4 katı olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız ne olacak? 4 ohm'dur diyebiliriz eşdeğer direnç için. Herhalde kolay değil mi? Zor bir şey yok. Evet, paralel bağlılarda eşdeğer direnci nasıl olduğunu öğrendik. Peki akım değerleri nasıl? Şimdi buradan geçen akım I2 olsun. Şuradan da I1 olsun. Bu ikisinden geçen akım arkadaşlar aslında buradan geliyor. Ana koldan geliyor. Yani bu ikisinin toplamı size neyi verir? Ana koldaki akımı vermek zorunda her zaman. Veya şöyle düşünün. Buradan geliyor ana koldan akım. İki koldan geçecek paralel bağlı. O zaman bu ikisinin toplamı ana kolu vermek zorunda arkadaşlar. Yani ana vanadan gelen su arkadaşlar iki kola ayrılmış. Bu suların toplamı, bu iki kattaki binadaki kişilerin kullanmış olduğu sular toplamı ana vanadan geçen su toplamı kadardır gibi düşünebilirsiniz akım için. Potansiyel fark ise arkadaşlar bu dirençlerin bakın aynı noktalar arasına bağlı olduğunu görüyorsunuz. Mesela pilin şurasına K diyeyim. Şu tarafına L diyeyim. Bakın burası da K noktasıdır. Burası da K noktasıdır. Aynı tel bakın. Burası L noktası, burası da L noktası. Yani pilimiz arkadaşlar dirençlere paralel bağlı olduğu için, aynı noktalar arasına bağlı olduğu için bunun voltajı V ise bu voltaj da V'dir. Bu voltaj değeri de V'dir. Yani voltmetreler aynı değeri gösterir arkadaşlar paralel bağlı olanlarda. O yüzden bunu unutmayın. Paralel bağlı bütün devre elemanları arkadaşlar voltajları birbirine eşittir. Evet, buraya dikkat edelim. Bakın arkadaşlar burada ne demiştik? Paralel bağlı dirençlerin voltajlarının eşit olduğunu söylemiştik. Yani dirençler potansiyel farkları eşit olduğundan kollardan geçen akımlar o koldaki dirençle ters orantılıdır. Yani bakın her zaman şuna bakın arkadaşlar, paralellerde voltajlarını bulun. Yani burası ne kadar? 2 kere 3 6 IR voltaja sahip burası. Yani bu 6V diyin ya da buraya mesela 6 IR'ye.
Sonra şurasının da ne kadar olması lazım? 6IR olması lazım. Yani buranın da voltajının 6V olması gerekiyor. O zaman buradan ne kadar akım geçmek zorunda? 3I akım geçmek zorunda diyeceksiniz. O zaman aynı şeyi buraya da uygulayacak olursak burası da 6IR potansiyel olması lazım. Yani 6V olması lazım. O zaman burası R olduğuna göre buradan 6I akım geçmesi gerekir. Yani akımları bulurken bu şekilde dirençle bakın akımın ters orantılı olarak değiştiğini görüyorsunuz. Eğer koldaki direnç büyükse geçen akım ne oluyor? Küçük olmuş oluyor gençler. O zaman ana kol akımı kaç olur desek bunların toplamlarına eşittir. 6, 2 daha 8, 3 daha ne olmuş oldu? 11 olmuş oldu. Toplam akımım 11'idir diyebilirim. Evlerdeki işte bütün elektrikli aletler arkadaşlar bu şekilde paralel bağlıdır ve hepsi aynı voltajla çalışır. Bakın buradaki voltajlar da aynıydı. Evlerimizdeki bütün elektrikli aletler de 220 voltla çalışır. O yüzden bütün prizlerdeki elektrikli aletler olsun, lambalar olsun hepsi arkadaşlar birbirine paralel bağlıdır deriz. Bunu unutmayalım. Aklımızda olsun arkadaşlar. Evet, yeni örneğimize bakalım. Biraz daha geliştirelim arkadaşlar. Ampermetrede okunan değerler yine sorulmuş. Bunlar yine birbirine bakın nasıl bağlı? Paralel bağlı olarak verilmiş arkadaşlar. Voltaj ne kadar? 24 volt. O zaman bunların hepsi 24 volttur diyeceksiniz. Hepsi paralel bağlı. O zaman buradan ne kadar akım geçmeli arkadaşlar? 24 volt olabilmesi için kaçla 2'yi çarparsam 24 voltu verir? 12 amper ile arkadaşlar 2'yi çarparsam I çarpı R bakın. Yani V eşittir I çarpı R. Yani I'yi 12 almam lazım ki direnç de 2'ymiş. Ne olsun? 24'ü versin. Mantığı bakın bu. O yüzden 12 amper akım geçer buradan. Şurası o zaman nedir? 3 kere 8 24'tür. Yani buradan 8 amper akım geçmesi gerek. Evet, en üst taraftan ise yine 24 volt potansiyel fark olabilmesi için 4 kere 6 24. Yani buradan da 4 amperlik akım geçmesi gerekiyor. Bakın akım değerlerini tek tek böyle buluyorsunuz arkadaşlar. Gayet basit, kolay, bakın hiçbir zorluk yok. Bize ana koldaki akımı soruyorsa zaten bu kollardaki toplam akımlar ana kolu vermek zorunda demiştim. O zaman toplayacağız. 12, 8 daha 20, 4 daha 24 volt. O zaman akım da ne kadar olmuş oluyor? 24 amperlik bir akım geçmesi gerekiyor ana koldan arkadaşlar. Bu şekilde bütün değerleri bulmuş olduk. Yeni örneğimize bakalım arkadaşlar. S anahtarı açıkken ampermetreden 3 amper akım geçiyor. S anahtarı kapatıldığında ampermetreden kaç amper akım geçer? Şimdi buradaki akım açıkken, anahtar açıkken bir kere buradan herhangi bir şey geçmiyor. Sadece devremizde 4 ohmluk bir direnç var. Bir de pilimiz var. Buradan da 3 amperlik akım geçtiğini söylüyor arkadaşlar. Bakın şöyle. O zaman şunun uçları arasındaki potansiyel fark aynı zamanda pilin de potansiyel farkıdır arkadaşlar. Yani o zaman buradaki potansiyel fark ne kadardır bu direncin uçları arasındaki potansiyel fark? Hesaplayalım. Aynı zamanda pilin de arkadaşlar hani şöyle diyorduk ya, V eşittir I çarpı R eşdeğer diyorduk değil mi? Eşdeğer direnç ne? Sadece 4. O zaman akım 3 amper olduğuna göre eşdeğer direnç de 4 olduğuna göre 3 kere 4 12 volttur. Yani buradaki üreticimiz 12 voltluk bir üreteçmiş potansiyel farkı.
O zaman burası 12 voltsa ben bu anahtarı kapattığımda arkadaşlar, kapattığımda bunu da nasıl bağlamış oluyorum buraya? Paralel bağlamış oluyorum arkadaşlar. Bu durumda ampermetreden ne kadar akım geçer diye sorulmuş. Yani bağladığım zaman şimdi düşünün arkadaşlar, buradan yine buranın potansiyel farkı 12 volt olduğu için burası 12 olabilmesi için I çarpı R'sinin yani potansiyel farkının buradan da 3 amper yine akım geçmesi lazım. Buradan geçen akım değişmeyecek şu koldan. Ama bu koldan da akım geçecek arkadaşlar. Bakın buradan da geçer. Neden? Çünkü buranın da potansiyel farkı var artık. Bu pil buraya da bağlı. O zaman buradan da 2 amper geçmez mi? 2 amper akım geçer. O zaman 2 amper buradan geçiyor. 3 amper de buradan geçiyor. Toplam 5 amperlik akım veriyor burası. Bakın ana kolumuz. Yani buradaki ampermetre artık neyi gösterecek? 5 amperi gösterecek arkadaşlar. Herhalde anlaşılmıştır. Evet, bu örneğimize baktığımızda aynı kalınlıktaki iletkenden kesilerek yapılmış L ve 3L uzunluklu dirençler birbirine paralel bağlanmış demiş. Evet, bunlarla ilgili gerilimleri falan sormuş arkadaşlar. X telinin uçları arasındaki gerilim Y telinin uçları arasındaki gerilime eşit midir, nasıldır falan. Ne bileyim akımları falan sormuş. Şöyle isterseniz önce direnç büyüklüklerine bakalım bunların. Sonuçta direnç neye bağlıydı? R eşittir Rho L bölü S demiştik arkadaşlar. Burada bunların aynı kalınlıkta olduğu bize söylenmiş. Aynı iletkenden kesiyoruz. Yani cinsleri aynı, rho'ları aynı ve kalınlıklarının da aynı olduğunu söylemiş. O zaman uzunluğu L olanın direnci R ise 3L olanın da 3R'dir. Yani şunun direncini o zaman ben 3R dersem bunun direnci de R bakın olur. 3R'ye R olmuş olur. Yani uzunluklarıyla direnç değeri doğru orantılı olduğunu görüyoruz bakın. O zaman bu şekilde gibi düşünebilirsiniz bu soruyu. Ne demiş? Bize potansiyellerini sormuş. X'in potansiyeli ile Y'nin potansiyeli arkadaşlar gerilimi, potansiyel farkı uçlar arasındaki birbirine eşittir dememiz lazım. Çünkü bakın aynı pile bağlı bu iki dirençte. O zaman burası işte dedik ya 220 volt seviyemizde bunlar da 220'şer volt olur. Yani potansiyelleri birbirine nedir? Paralel bağlı olanların eşittir demiştik. Evet, eşittir olacak. A1 ampermetresinden geçen akım <clears throat> A2 ampermetresinden geçen akımın kaç katıdır demiş. Burada şöyle düşünelim. Mesela buradan geçen akıma I diyelim arkadaşlar. I diyelim. I çarpı 3R. Yani buradaki voltaj değeri I çarpı 3R olmuş olsun. Buradaki voltaj değeri de arkadaşlar I çarpı 3R yani 3IR olarak yazabilmem için buraya 3I akım yazmam lazım. Bakın buraya dikkat edelim. Yani buranın potansiyel farkı, buraya bir voltmetre bağlasak voltmetre neyi gösterecek? V eşittir 3IR'yi gösterecek. Aynı şekilde bunu da gösterir. Bu da arkadaşlar bu direnç de bu voltmetreye paralel bağlı olur. Bu da 3R, 3IR olur. Yani bu da 3I olması lazım.
O zaman ana koldan geçen akımı sorsa 4I diyeceğiz. Ama bize neyi sormuş? A1 ampermetresinin gösterdiği değer A2'nin kaç katı demiş diye soruyor. 3 katı olduğunu bakın görmüş oluyoruz. O zaman 3 katıdır diyelim. Devrenin eşdeğer direnci Y direncinden büyük müdür küçük müdür? Devrenin eşdeğer direnci arkadaşlar her zaman en küçük dirençten de küçük olur demiştim paralel bağlarda. Paralel bağlıysa en küçük direnç burada R ya. Bunun eşdeğer direnci R'den de küçük çıkar. O yüzden ne diyeceğiz? Hiç bakın bulmaya gerek yok. Devrenin eşdeğer direnci Y direncinden o zaman küçüktür diyebilirsiniz bakın hemen. Evet, diğer örneğimize bakalım. Burada arkadaşlar pilin gerilimini sormuş bize. Pilin gerilimini nasıl buluyorduk? Burada I çarpı R eşdeğer direnci bulursanız arkadaşlar bulabilirsiniz demiştik bakın. O zaman bir bulalım. Ana kol akımını zaten vermiş bize 3 amper diye. Eşdeğer direnci de bulalım. Şu 3 ile 6 paralel bağlı ne yapıyorduk? Çarpıp toplamına bölüyorduk. 3 çarpı 6 bölü 3 artı 6 dediğiniz zaman 18 bölü 9 2 ohm oldu, 2 amper 2 ohm olduğunu görüyoruz bakın. 2 ohm diyelim şöyle. Bunun eşdeğer direnci 2 ohmmuş. Ya da şöyle omega çizelim daha düzgün olsun. Evet arkadaşlar şurada 2 ohm, burada da 2 ohm var. Nasıl bağlı birbirine? Seri bağlı. O zaman toplamları kaç ohm'dur? 4 ohm'dur eşdeğer direnç. O zaman buradaki pilin voltajı ne kadardır? 3 kere 4 12 volttur diyebiliriz. Yeni örneğimize bakalım arkadaşlar. Yine ampermetrede ve voltmetrede okunan değerler soruluyor. Burada arkadaşlar ampermetreyi bulmak için ana koldaki akımı bulsak buradaki akımı da kolay buluruz. Önce ana koldaki akımı bulalım. Ne diyorduk? I çarpı R eşdeğer direnç bize pilin voltajını veriyor dedik. Ana kol akımı arkadaşlar buradan bulunacak bakın. Voltajı belli. Eşdeğer direnç de bulunabilir. Şöyle bulalım isterseniz eşdeğer direnci önce. 4 ile 12 birbirine paralel bağlı. Bunu bir tek bir direnç haline dönüştürelim. 4 çarpı 12 artı 4 artı 12 eşdeğerini bulmuş olalım. 48 bölü 16 ne olmuş oldu? 3 mü oldu arkadaşlar? Evet, 3 ohmluk bir eşdeğer dirence sahip şu ikisi. Bu ikisinin toplamı ne olur? Bunlar seri bağlı bakın dikkat ederseniz. Yani şöyle olmuş oldu devremiz. Şurada sanki bir tane 3 ohm var. Ondan sonra şöyle bir tane 2 ohm var. Bu da pile bağlı bakın arkadaşlar. Voltmetre zaten açık anahtar gibidir demiştim hatırlayın. Bunların eşdeğer direnci ne kadar? Aynı tel üzerine 5 ohm. Yani şuraya 5 yazacaksınız. O zaman i'miz ne olmuş oluyor buradan? 4 kere 5 20'dir. Yani i eşittir demek ki 4 amper olacak arkadaşlar. Yani şuradan çıkan akımımız 4 ampermiş. Şimdi şuraya kadar bu akım geldi diyelim. Bu 4 amper. Bundan sonra iki kola ayrılacak arkadaşlar. Şunları sileyim. Kafa karıştırmasın. Şu 4'tür şurası. Şimdi bakın burada arkadaşlar 4 ve 12 ohm bu akımı nasıl paylaşır? Bunlar paralel bağlı ya arkadaşlar. Paralel bağlıysa voltajları aynı olması lazım. Bakın o zaman şuraya I akımı geçiyor dersem I çarpı 12 dersem <clears throat> Buraya 3I çarpı 4. 3 kere 4 12 yapar değil mi? Yani voltajları aynı olmuş olur mu? I çarpı R'leri aynı olmuş olur. Burası I, burası 3I olacak. O zaman 3I dediğimiz 3 amper. I dediğimizde demek ki 1 ampermiş arkadaşlar. Demek ki bu ampermetre neyi gösteriyor? 1 amperi gösteriyor arkadaşlar. Gelelim şu voltmetrenin gösterdiği değere. Buradan bakın şu I ile 3I buradan geçti. 3 amperle 1 amper. Şurada tekrar birleşti. Burada tekrar 4 amper oldu. Neden buradan geçmiyor? Çünkü burada voltmetre var. Buradan geçmez bakın. Burada açık anahtar gibidir demiştim. O zaman buradaki voltmetrenin gösterdiği değer de akımı ile direncinin çarpımıdır demiştim. Yani I çarpı R'den bakın akım değeri 4 olduğuna göre, direnç de 2 olduğuna göre o zaman voltmetre 8 voltu gösterir arkadaşlar. Voltmetre 8 volttur. Ampermetre ise 1 amper değerini gösterir. Evet, yeni örneğimize bakalım arkadaşlar. Burada V1, V2, V3 değerlerinin karşılaştırılması isteniyor. Bizde arasındaki ilişki soruluyor. Şimdi burada benim ilk dikkatimi çeken arkadaşlar şurasıyla bakın şurası birbirine paralel olduğunu görüyorsunuz. Yani bunların voltajları ne olması lazım? Aynı olması lazım. Bunların eşdeğer direnci ikisinin ne kadar? 3 ile 1'in 4. Şurası 4R bakın. Mesela buradan geçen akım arkadaşlar 3I akım geçiyor olsa buranın voltajı şu iki nokta arasındaki potansiyel fark ne olmuş oluyor? Değer olarak 3 kere 4 12 IR olur değil mi? 12 I çarpı R olmuş olur. Bu paralel bağlı değil mi arkadaşlar? Üst tarafla paralel bağlı. Burası da 12 I çarpı R olması lazım. O zaman buradan ne kadar akım geçmesi lazım? Buradan 2 i'lik akım geçmesi lazım arkadaşlar. Çünkü 2i çarpı 6R 12 IR yapar bakın. V'yi verir. Şimdi bakın buradan 2'yi buradan 3i'yi geçtiğine göre şuradaki ana kol akımımız arkadaşlar bunların toplamı kadar olması lazım. O zaman buraya da 5i dersek artık bakın her yerdeki voltajı rahat bir şekilde bulabilirim. V1'i mesela yazacak olsam V1 zaten 2i çarpı 3R kadardır derim. Değil mi? Pardon, 6R kadarmış. 2 çarpı şurası bakın 6R 2 çarpı 6R oldu. Yani 12 IR kadardır. V2 yazacak olursam V2 değeri bakın şu. Buradan 3i geçtiğine göre 3i çarpı 3R'ymiş değeri de. Yani 9 IR olarak yazarım. V3 değerini bulacak olursam da buradan 8R 5i 5i çarpı 8R olarak yazarım arkadaşlar. 5 kere 8 40 IR olarak bulmuş olurum. Yani karşılaştırma yapacak olursam artık rahat bir şekilde yapabilirim arkadaşlar. Üçüncüsünün V3 en büyük olduğunu görüyoruz bakın. Sonra V1 olduğunu görüyoruz. En küçük de V2 değeri olduğunu görmüş oluyoruz.
Evet, bu dersimizde arkadaşlar dirençlerin bağlanmasını öğrenmiş olduk. Seri ve paralel bağlanmasını. Diğer dersimizde ise arkadaşlar sizlerle daha karmaşık devreler nasıl çözümlenir onlara bakacağız. Yani noktalama yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine kısa devre kavramından bahsedeceğim. Bir de ampermetre, voltmetreden bahsetmiştim. Bunları biraz daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Bağlanma şekilleri olarak. Dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.